Başla abi.
Evet sevgili dostlar, Feke'deyiz, orman işletmesindeyiz. Lojmanların yanında erkek sumaklar. Bunlar yabani sumak, erkek sumak bunlar. Bu elimizdeki kalem de dişi sumak, veren sumak. Bundan göz alıyoruz, kemikli göz aşısı alıyoruz. Şöyle. Bu gözlü. Gördüğünüz gibi içinde gözler var. Kemikli bu odununu alıyoruz, bu gözü. Bu dişi sumak, veren sumak. Sadece kalemi odununu kemikli alıyoruz. Bu gövdesini fazla yaralamıyoruz gördüğünüz gibi. Burada yerini açtık gözümüzün. Göz aynı büyüklükte olacak. Gördüğünüz gibi şöyle. Aynı büyüklükte olacak. Gövdeyi bu erkek sumak. Onun gövdesini de açıyoruz. Aldığımız kalemin gözünde aynı büyüklükte yapıyoruz. Gözümüzü oturtturduk. Sonra aşı bandımızı sarıyoruz şöyle. Gözün etrafını kapatıyoruz ama gözün üstünü kapatmıyoruz. Böyle. Şimdi Mart ayındayız. Nisan ayında bunlar sürgün ışkınları çıkarmaya başlayacak. Tutarsa Nisan'da, Eylül'de sumak verecek. Ama bu gövdedeki şu gözleri, üzerindeki oburları erkek sumağın, bu sumağın gövdesinde barakları, yabani şeyleri yoluyoruz. Çıkan ışkınları, sürgünleri göz hariç diğerlerini yolmak lazım. Aşının gözlerini yolmazsanız çıkan sürgünleri, yabani sürgünleri aşı tutmaz. Bu göz kendini korumaya alıyor. Obur olduğu için diğer gözler, bu vücudundaki gövdesindeki bu gözler, sürgünler daha çabuk çıkıyor. Evet, şöyle gözümüzün etrafını, gözün üstünü hiç bantla kapatmıyoruz. Sadece çevresini hava almayacak şekilde sarıyoruz. En sonda şöyle düğüm atıyoruz. Evet. Bitiriyoruz. Aşımızın da şöyle 15 santim yukarıdan kesiyoruz burada. Işkın sürgün sürdüğü zaman burada yeşil kalsın diye. Aşı tuttuğu zaman bu gözler kopmasın diye buradan bağlayabilirsiniz. Evet. Herkese hayırlı işler. İyi günler.
Tamam abi.